<laughs> Zeynel abi ne yapsan Zeynel abi?
Abi sen hep sen.
Valla ne yapakın abi ya? Valla düşündüm dedim bir video çekeyim de hangi videoyu çekeyim, sonra baktım orada profesyonel e-sporcu yazdı dedim geçen Zeynel abiyle bir video çektim. Güzel izlendi, bir daha video çekmem lazım dedim.
Sen bizde bir laf var bilir misin?
Dinleyeyim.
Yenilen pehlivan güreşe doymaz.
Doymaz. Ben geçen o lafı bir türlü söyleyemedim ya.
Ya Kadir valla sana bir şey söyleyeyim.
Söyle dinleyeyim.
Hiç halim yok ve hiç vs atacak halim yok. Benim bir tane kardeşim var.
Ona sahnenin. Çek.
Çekem.
Çek.
Çekem. 10 laf.
Tamam.
Eminsin?
Emine hey. Ama abi bak.
Tamamdır çekeyim.
İyi oynasa pompalı çekeyim ha.
Çek çek.
Tamam tamam.
Dediğin gibi oyna.
<laughs> Tamam da videomuza girelim.
İstersen uçak, istersen uçak savar çek.
Evet dinleyeyim. Tamam sıra Kur'an.
Valla.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ya kule bezrar.
Abim hoş geldin.
Nasılsın abi?
90 müsait misin?
Müsaitim. Evet müsaitim abi.
Tamam beni kırma da bro, benim hiç halim yok. Bu Kadir abinle bir vs atsana.
Kadir abiyle bir vs atayım abi. O da kartı var mı?
E abi bu oda kartı çok da bu 90 bende eklidir. Acaba Urbi mi eklemiş? Hesaba giriyor.
Or beklemiştir o zaman.
La 90. Oğlum 90 niye, senin ismin nedir?
Eren abi Eren.
Ero. Tamam odayı kuruyorum gel. Seni patates edeceğim. İki el oynayacak tamam.
Kur abi kur gel.
Beni de çek ha. Kadir beni de çek.
Tamam tamam abi sorun yok.
Tamam oğlum bak video diye de oğlum bizi
Kadir.
Gel abi.
patates etme ha.
<laughs> Tamam tamam.
Yok yok yapmaz.
Tamam hadi hadi.
Kadir beni de çek.
Tamam tamam seni de çekeyim, sen de benden ol.
Gel abi.
Hadi görüşürüz.
Tamam.
Hadi. Allah sana Allah sana. Bakalım hele nasıl oynuyor. Hele bakalım hele nasıl oynuyor. Nerede nerede nerede? Oğlum bu aha bu bana ekledi. Heh. Tamam aleyküm gençler, ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna karşınızdayım. Gördüğünüz gibi ondan salmış FF90'la ben çünkü TikTok'a baktım gördüm hiç çaktırmadım odada dedim maksat şey olmasın kendini yonton etmesin bize karşı ayık değil mi? Ya öyle düşündüm dedim Zeynel abiden bir video çekeyim bize FF90'ı çağırdı. Biraz sesi çıkarma şimdi ona bir pompalı çekiyor onu çıldırttı ya. Rahat ol o iş bende. Bırakın kardeşinize. Alo.
<laughs> Alo.
Abi ne yapsan? Abi bu çocuk patates etmiyor bizi.
İyi bre yok, yok fazla oynayamıyor ya. Sen alırsın bence.
Söyle Kur'an.
Yok Kur'an'a karıştırma kurban oldum.
Ha tamam. Dur. Abi bunu artık hep aşağı gidiyor ama.
Botturlu sen yenersin.
Abi iki tane yedi benden, iki tane yedi benden. Çaktırma.
Yedi mi? Bak burada burada önümde.
Dur. <laughs> Hayırdır ya.
Oo aslanım Kadir.
Hayırdır ya. Hayırdır ya.
Hayırdır?
Dur tümü yapayım. Bakın konuşuyor konuşmuyor ha. Bismillah, bismillah, bismillah. Samiallahu limen hamide. Abi geliyor. Abi. Çok tehlikeli sıkıyor. Çok.
Kadir sen bizim gururumuzsun, yenilemezsin.
Yenilmem yenilmem. Ya hak. Arap taktiği yaptım yemedi ya. Abi nerede? Abi konumunu söylesene bana.
Önümde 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 önümde.
Abi arkadan 2-3 tane sık canı gitsin. 2-3 tane sık canı gitsin. Ne. Ama bu nedir ya?
Pompalı var pompalı.
Dur abi rahat ol.
Pompalı var.
Rahat ol ona bir avans sıra 5-6 tane vursun bizi sonra ona bir pompik çeka. Güm güm. Hoş bende. Rahat ol.
90 sesini yedim 90.
Tamam bu bir.
Oo Kadir.
Bu bir. Sesini çıkarma abi. Oy!
Uy! Ya la bak hele ya. Dur oğlum gel. Gel hele gel. Gel gel. Dur. <laughs>
Oy.
Dur M4 alak uzak mesafe için sıkak var ya abi ayıktır.
Aynen aynen Kadir. Kadir ben M4 aldım arkadan sıkarım ona. Sen rahat ol.
Tamam abi. Abi nasıl sıkıyorsun ama ya?
Oy. Kadir bu nasıl sıktı lan?
Abi bu adam çok tehlikeli oynuyor. Bir tane yedi, bir tane yemedi. Abi bismillah bu nasıl sıkıyor ya? Abi ama senin hiç bana desteğin yok ama.
Oy. Ne yapıyorsun Kadir?
Abi şimdi ne yapayım bilirsen öbür oyun. 2 vs atacağım ya.
Heh.
Buna 3 tane esporcu çağırıyorum, çaktırma.
Aynen.
<laughs>
Kadir vallahi istersen 30 tane e-sporcu çağır.
Sıla Kur'an.
Vallahi billahi.
Kurban olayım ben oyun oynamayı bilmiyorum. Sen de bu adamları bana nereden buluyorsun ya?
Sen dedin bana sağlam adam çağır.
İzleyiciler artık diyor abi yenilmenden sıkıldık ha. Namusuma gencolar artık diyor abi yenilmenden sıkıldım ha.
Öyle valla.
Ya abi yen artık. Abi bu adam çok ince pikliyor. Aa!
Nasıl vurdu lan Kadir?
Namusuma. Tekkero sen neredesin oğlum? Ero! Ero! Sen abi sana neşeni alırsan ha.
Dostlar sesim geliyor mu dostlar?
Uy! Tek bir mermiye infilak ettim onu. Namusuma. Dur dur abi saklanacağım, pusacağım. Ay!
Sakla, saklama sana söyleyeceğim nereden geliyorum saklan.
Tamam.
Çaktırma. Duvarın arkasında bak duvarın arkasında.
Abi ben kendimi havada bak hele ya.
Ha.
Ses içi vurdu ya beni.
He. Al,
Abi ben Orbi'yi pompalıyla yendim.
aldı.
Bunu niye yenemeyeyim?
Vallahi bilmiyorum ki. Ay.
Abi bir tane beynine yedi. Bir tane daha yemedi. Dur. Yemedi ben yedim.
Biz sana güveniyoruz.
Abi daha yeni şeyden geldim. Salondan geldim. Söyle iki tane köpek.
Sen bugün seni köpek mi kovaladı?
Ha iki tane köpek peşime bir verdi. Bir çamura düşmüşüm kafa üstü. Abi bu nasıl sıkıyor ya?
<laughs> Şaka yapıyorsun
Kur'an-ı Kerim her yerim çamur oldu ya.
ha. Ay tabancayla vurdu Kadir.
Sana şimdi resmi atarım ya. Abi bu ne ayaktır bu? Ama dua et 6 tane vurmuş ama pompayla vurduk. Aa bak klavyeyi kıracağım ha.
Valla 14-6 nedir lo?
Nerede abi? Ma hiç info vermiyorsun sen.
Ha, önümde önümde.
Oy.
Önümde.
Tamam bu bir.
Ay.
Dur M4'ü alak gitmeden. Abi ben info ver, info ver.
Ata burada geliyor geliyor buradan bak geliyor.
Ama info ver, ses hiç vermeyeceğim. Çaktırma.
Tamam tamam sus.
Aramızda kalsın o.
Önümde geldi ha burada.
Bak ona söyleme ayıptır sana.
Tamam tamam burada.
Tamam. Tamam gördüm onu.
Söylemeyeceğim geldi geldi.
Ses uzandım sürüneyim.
Geldi geldi burada bak.
Abi bu ölmüyor. Aha. <laughs> Dur dur abi pusiyam abi pusiyam çaktırma dur.
Tam buradan arkasında pus buranın arkasında pus. Ben söyleyeceğim sana.
Tamam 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 çaktırma dur.
Geldi geldi çatılarda geziyor.
Gördüm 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 onu gördüm.
Havada uçuyor mu?
Gelsin abi buradan. Ay ay ay. Bismillah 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 limen hamide. Ya bana bakın ya.
Önünde önünde önünde.
Sen de neşendesen ha.
Önünde.
Oy! Abi nerede önünde? Kurban olayım solumda ya. Dalga geçsen.
Oğlum benim önümde, benim önümde.
Ha senin önünde ha, ben yanlış anladım.
Koş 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 koş. Koş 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 saklan.
Abi dur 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 saklanıyorum. Dur. Durma.
Tamam gel buraya gel buraya gel.
Yo yo oraya gelmiyorum. Oraya gelmem beni öldüreyim. Oraya yetişemiyorum. Oraya gelsem beni öldüreyim. Abi biz niye ses konuşuyoruz ama bizim sesimizi duyamıyor ki zaten.
Tam burada kalalım. Tamam geliyor geliyor. Lan niye sıktın?
Abi bilmiyorum, yanlış anladım. Çok kötü heyecan yaptım.
O burada burada.
Gördüm gördüm.
Burada burada pikliyor, burada pikliyor, sakın bakma.
Ana ana ana! Kaçın! Abi bunda hile var, geldiğim yeri biliyor ya.
He?
Geldiğim yeri biliyor ya.
Allah Allah geldi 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 önünde geldi.
<laughs> La kadın pompacıdır pompacı.
Ay.
Kralı kadın pompacı yenebilir. Bütün çirkeflikleri yapıyorum.
Geldi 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 geldi.
Ay ya bombayı kendime attım abi ya. Kur'an-ı Kerim ya. Ama bu beni kütüphanede alamaz. Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Huhu!
Oy.
Beyni patlattım abi.
Oha abi.
Oha tabi oğlum.
Pompacı.
Pompacı Kadri.
Geldi geldi önünde geldi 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 dur. Geldi geldi geldi.
Pompacı Kadri burada.
Oy.
Deli çocuk. Siz ne 90'lar güldük. E ben de 90 FPS'm abi.
Geliyor geliyor geliyor. Geldi önünde.
Ya bak bombayı at. Ah ah.
Kadir solda Kadir. Kadir solda.
Abi bir tane tutturamadım. Bir tane tutturamadım ha.
Geldi Kadir önde.
Abi bu çocuk çok kötü sıkıyor ama ya. Karınca gibi yerde yürüyor ya.
Bu da uçuyor ha, havada zıplıyor. Böyle bir şeyler yapıyor Kadir. Bu ne yapıyor?
Ya bak bak. Başım ağrıdı yine. Ananı yavradını. Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç. E bak oğlum Ero.
Oy.
Taktiği çekme oğlum. E mermi değiştirdi bu.
Oy.
E bu bana fake attı. Lan ya abi oraya tırmandı. <clears throat> Boğazım ağrıdı ya bak. Vallahi boğazım ağrıdı. Oğlum yere atma sana.
Kadir ne oldu Kadir?
Bak. Bak yere atma oğlum, yere atma. Araplar gibi yere atsan. Oh be.
Ne abi bu niye ölmedi? O nedir oğlum? Bombaymış. Abi bak pustum bura. Çaktırma Zeynel abi.
Aha, Allah yemin seni.
Aa bitti, maç bitti. Ya bana bak hele ya. Allah sana, Allah sana. Nerede bu? Bir dakika da. Abi bu ne sahneydi ya? Oğlum Mero sen ne ayaksan?
Abi elini koluna sağlık.
Daha o biri mi? Bu sen ne ayaksan oğlum, sen beni takliyle öldürürsen.
90. Kadir elinize sağlık ikinize.
Abi bu çok çekişmeli VS'ydi.
Tabii oğlum ben oynayamadım karşında.
Alo.
Alo.
Doğru abi. He abi.
Aa niye odadan çıktı? 90. Şimdi bir tane daha vs atıyor. İyi oğlum.
Gel abi.
Ama 4 ve 1 atıyor ha, tamam.
4'te 1 tamam atalım. Sıkıntı yok abi.
Tamam 4 ve 1 atıyor, kabul ediyorsan.
Ediyorum abi, sorun yok.
Söyle valla.
Sesim geliyor mu benim?
Geliyor abi sesin.
Sizin gelmiyor sesiniz bana.
Geliyor abi senin geliyor.
Yazsanız da bir geliyor mu gelmiyor mu sesim? Benim gelmiyor.
Geliyor dur yazayım.
Sizin gelmiyor bana sesiniz.
Geliyor. Oğlum sen ne ayaksan 5 tane birden.
Sizin gelmiyor. Durun bir gir çık yapayım. Ya baga girdi.
Tamam abi tamam.
Abi vallahi hiç fark etmiyor benim için.
90 bir dakika o zaman. Bir dakika ben bir sesi kapatayım geleyim bira.
Benim için abi hiç fark etmiyor.
Tamam bekle geleyim.
Kimin oldu?
Tamam bekle geleyim.
Ben bekliyorum abi.
Hadi. Gencolar ben bir Memo, Oso, Klaus, Ardo hepsi oradadır tamam mı? Çaktırmayın ben şimdi onların yanına gideyim. Dördünü birden oyuna sokayım. Kabri oğlum diye bekleyin.
Burada 5600 yok bunun.
Alo.
Alo.
Selam aleyküm. Oğlum Oso, Oso, Ardo, Klaus oyuna girin oğlum.
Aleyküm.
Çok çekişmeli bir vs var, beni patates ettiler.
Sen de geleyim mi la?
Yok sen niye geldin? Sen yaşlı. Seninle işim yok.
Aba kalbimi kırdın.
Yaşlı pislik.
Vallahi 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 kalbimi kırmışsın.
<laughs> Ya Allah şu sıfata bakın ya. Allah aşkına şu sıfata bakın ya.
Vallahi kalbimi kırmışsın.
Oh.
Abi oyuna girin oyuna.
Ne oynuyor?
Oyuna girin odayı kuruyan bu. Adam beni patates etti oğlum tek başına. Pompalı çektim ne fayda etmedi.
Kanka sadece Osman şey oyunda şu an.
Ben Kivanç'ın hesaptayım.
Ben de oyundayım.
Osman Klaus Arda da girsin. Klaus Arda da girsin.
Ben varım abi. Ben yetince artık.
Yok yok 4 ve 1 atacağız hadi.
Arda yemek yiyor.
Aa.
Klaus da GTA indiriyor.
Memo sen gir Memo.
<laughs> Ben girmem.
Mehmet
<laughs>
Arda.
abi best home. Mehmet abi best home.
Geldim.
Mehmet abi gireriz alırız.
Arda.
Gençler gördüğünüz gibi bu çakallar var ya, bu çakallar. Biri get aynları, biri yemek zıkkımlanı. Memo zaten girmiyor. Çakal.
Ya ben Nesquik yedim.
Pezevenk olsa tek var yanımızda. Dur.
Ben de Nesquik yiyordum.
Zıkkımı. 90 alo.
Geliyor abi, geliyor ses.
Ne, Kadir ne yapıyorsun?
Bereme yanlış anlama. Abi bir sporcu çağırmışım. Ölüm. Ölüm ölüm.
Abi
Tamam.
Ha ne yedim?
falan fark etmez bak.
He abi.
Kadir 2 vs 2 var mısın?
Yok abi kesinlikle abi. O nedir ya? Sen bizi patates edeceksin.
Tamam benle 90 sen de o güvenmiyorsun e-sporcuna.
Ya sporcuma güveneyim. Oğlum Oso bunlar ne dedi güvenmişsen. Oso 2 ve 2 bize ağaç sokarlara oğlum git aşağıdan Arda'ya da.
Abi hayırdır ya, hayırdır ya, hayırdır ya.
Amına bağırma kahpe ben konuşuyorum. Git aşağıda Klaus ya da Arda'yı çek yukarıya amına koyma hadi.
Dur Arda'ya.
Dur abi bunlar gelsin. Zeynel abi bunlar tehlikeli oynuyorlar ha. Dur kahpeler gelsin.
Ben eve arabayı satarım. Ben eve arabayı satarım.
Tamam.
90'a basarım.
Dede Kur'an.
Ve valla.
Abi benim aklımda 4 ve 1 vardı ya, yemin ederim.
4 ve 1 de 90 yine saplar.
<laughs> Abi yok yok, çocuklar da sağlam oynuyor. Ama çocuklar TDM'ci değil.
Ya klasikçi bu. 90 TDM'ci.
90 oğlum ben üste çıkacağım, beni vurma ha, tamam.
Tamam abi, sorun yok.
Ha adam adam bakın sen resmine. Benim resmim var. Hani oğlum sen resmin de yok. Oğlum kimse bana aslan atmadı.
Bunlar F.
Hele bana bir aslan atın, ayıptırsa ya.
Sen yayında mısın?
Yok.
Ne? Aslan ne?
Oyunda bu çocuğa aslan atmışlar. Bu aslan ne işe yarıyor amına koyayım?
Abi.
Ha oto.
Biz de Karda'yla hazırız.
Sofraya.
Vay Arda oyundasın Arda.
Sofraya geç.
Ben odayı kuruyam, gelin tamam.
Açılıyor abi.
Ya da dur bekle, kurmayayım şimdi, bu eşeğin oyuna girsin. Oyunu girsin oyuna. Oyunu nasıl oyuna giriyor amına koyayım? Yine eşek gibi oldum ya.
Ne diyorsun? 1 vs 1 mi atacaklar? 2 vs 2 mi atacak?
Abi sen de ondan ol, 2 vs 2 atın.
Benim oynamama zaten gerek yok. 90 tek başına oynar.
Allah'ın o tamam o zaman. Ben üste gideceğim, kemer pusacağım, baksam bizimkiler inli, ben de seni vuracağım abi, çaktırma.
Yo yo ben o
Kur abi kur.
Tamam tamam. Hadi ha, o sırada senin kameranı ekleyeyim OBS'e, bekle koyayım. Ha.
Çıldı, çok, çok sinirliyim.
Öksür. Oğlum git oda video çekeyim. Oğlum öksürürsen kastasen git evin odana.
Yo Arda karşıya geçeceğiz karşıya.
Tamam.
<laughs>
Gelmeyin a**ına koyayım, ben geleyim bekleyin. Ya bunlar. Ya! Geçsene karşıya.
Abi ben alışmışım artık sana karşı oynamaya artık.
Alışmana başlattım. Ha tamamdır. Kaydı bir kontrol edelim.
Ay.
Hop keka sesi çıkarma.
Biz 3 kişi mi oynayacağız şimdi?
Evet.
Yo Kadir abi izleyecek.
Gencolar gencolar ben ucami yukarıdaki kaysu pini alıyorum, siz de orada alın. Ayıptır sen. O oğlum sen de ucani orada almıyorsun.
Oradan alıyorum arkadaşlar ben de.
Adam adam. Oğlum sen niye öyle oğlan oğlan konuşsan?
Yo.
Tamam. Ardo sen de oradaysan değil.
Tabii abi tabii. Geçen de 3000 hoca çektim.
Aferin oğlum. Tamam oğlum benim linkimle almayana ağaç sokarım. Hadi başladık. Sessiz oyna, fokus olun, koordineli oynayın, ağaç sokarım sen.
Kadir abi benim ayaklarım siyah.
Bana oğlum ayakların siyah.
Ya.
Başka yerin siyah olmayaydır. Bu bana sıkarsa o 90 FPS'i patates ederim.
Abi. Bu arkadaşlar şimdi mobil mi abi?
He mobil. Aa bu bunlar nam salmış.
Birazcık sıkıntı desene o zaman.
YC.
Aa oğlum bunlar nam salmış nam.
Abi onlar pusuyor.
Oy. Pusarlar oğlum, adamlar mobil oyuncusudur. Arda oğlum yüzümüzü kara çıkarmayın lan. Aa, oğlum siz ne ayaksınız lan?
Osman.
<laughs> Birini ben vurdum.
Helal. Abi biraz sessiz olur musun Kadir abi? Ben senden duyamıyorum.
Tamam sıkma sıkma ya, sıkma bu ya, sıkma abi ya. Yanlışlıkla sıktım.
Hayırdır ya Kadir abime falan sıkıyorsun?
O hadi hadi oğlum amınıza koyma hadi.
Bizde bizde.
Adam akıllı oynayın bu oyunu. Hadi alırsanız var ya o numara. Alırsanız benden size bir yumurta bir sucuk. Ya sıkma sana bana sıkma.
Aa, ışınlanıyor. Helal lan. Geldim Arda.
Oğlum biz ne FF90'lar girdik. Oğlum dur FF klandan sallamıyor.
Abi seni niye vuruyorlar ki?
Beni vurmasınlar.
Senden iki sayı kaslar zaten.
Bir canı var Arda. Girdin oynadık.
Aferin. Abi odana aferin. Adam adam bile oğlum. Aferin oğlum hadi.
Helal.
Başa yetiştirmemişim sizi hadi.
Osman kaç.
Hadi.
Osman oynadı.
Hadi. Sağ kurban. Oo iki gözüm sen.
Arda bir canı var. Helal. Onun da canı az.
Canı yok lan onun. Ben de vurdum ona.
Oğlum Arda'nın da canı yok. Aa Arda ölmüş lan. O buradan geliyor, o buradan geliyor. O ikisi de burada. O konteynerden çıktı. Vagondan çıktı ya oğlum.
Oso alırsan. Oso iki gözüm sen.
Arda bir canı var.
Hadi. Oğlum emeğimi boşa çıkarmayın. Hadi.
Ay öteki de canı yok lan.
Elem be.
Nerede?
Oğlum gelin gözümün önünde savaşın oğlum.
Oğlum bu pink ne lan?
Oğlum adamlar 10 numara oynuyor, Oso değil. Bunlar harbi sakattır ha.
Yok bizde.
Oso burada, Oso burada. Oso biri de burada. Geliyor, geliyor.
Arkanın canı az Arda.
Abi taşın arkasında. Kayanın arkasındalar. Abi kaya var ya.
Osman dur.
Oso ay koy.
Canım yok Osman. Helal lan sana.
Allah'ına kurban, Allah'ına kurban. Bir de diyor ki ben bir de diyor arabayı evi satarım, FF90'a basarım.
Hayırdır ya?
Hayırdır lan Zeynep abi.
80 vurdum Osman.
Oğlum oğlum bak bizi mahcup etmeyin oğlum.
Arda sağlı sollu vuruyor.
Yok abi rahat ol sen.
Ne olduysan oğlum bir fark var arada.
Bizde abi ya.
Lan burada pusuyor.
Nerede? Gel Arda geri.
Oo iki kişi Osman.
Arda sola sağa gidince canı az. Onak.
Ananı yaranı ya.
Gel la buraya.
İki göz hepsi, iki göz hepsi, iki göz hepsi, iki göz hepsi.
2 S.
Onun da SS'i var Arda. Lan. Aa!
Ne a?
Hesaba girdi deme biri be.
Ne oldu?
Hesaba biri girdi ya.
Hesaba girdi.
Ya yapma oğlum ya.
Ne yapsak atsak mı lobi?
Bir dakika.
Ya oğlum ne lobisi? Arda tek başına mücadele edersen diyeceğim la.
Hesaba biri girdi.
Dur dur zıplıyorum.
Aa bunlar B'de sıkıştıracak beni şimdi. Deli
Abi
Bot Kadir.
olacağım ben.
şey deyin, şey deyin.
Abi abi. Abi bir dakika dur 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 dur. Sıkmasın. Oğlum sıkma oğlum.
Ne oldu söyle. Tamam.
Ero sıkma. Dur dur sıkmayacağım. Dur dur.
Eren sıkma sıkma.
Bizim bir numarayı oyundan atıyor. Onu götüne koyayım.
Tamam ne oldu?
Bir numarayı oyundan atıyorlar.
Aa geldi lan biri.
Tamam sen geç yerine.
Geldi.
Sen geç yerine geç, sen geç yerine.
Ya Burak abi.
Dur dur. Yok abi ben geçmeyeyim.
Kadir.
Bizi patates ediyorsunuz.
Kadir.
Ya hadi geç daha oynayalım.
Efendim abi. Bir dakika abi.
Oğlum Kıvanç ben. Oğlum Kıvanç ben Osman mı hesaptaydı lan
Geç geç.
Abi videodaydık.
Allah kahretsin.
Videonun anlattık. Abi.
<laughs>
Oso seri oyuna gir amına
Tamam çıkıyorum ben
Tamam geç
koyayım.
girsin o zaman ne bileyim oğlum.
sen devam et.
Giriyorum.
Tamam abi ya Oso giriyor oyuna.
Girsin çıktım ben.
Tamam tamam.
Sen niye beni vurdun?
Aaaa!
Ya bu adam bu saatte oyuna girmez bu saat.
<laughs> Oso ortalığı karıştırdı bunları vurdum. Arda buradan bizi sikecekler Arda oğlum sana söyleyeyim. <laughs>
Tamam abi onlar da iki sayı almıştı. Biz de iki sayı aldık işte.
Evet evet. Oso çabuk gel oğlum.
Abi girmeye çalışıyorum şu an.
Oso sıçtık. Oğlum bu çocuk sıkmadan canım gidiyor lan. Oğlum bu çocuk sıkmadan canım gidiyor. Oğlum aldım onu. Onu da aldım. Oso seri oğlum. Oğlum seri girsene oyna.
Abi girmeye çalışıyorum. Ha giriyor.
Oo seni odadan atmış Kur'an. Ya Allah seni kahretmesin ya.
Ya hayırdır ya.
Ya Allah seni odadan atmış Oso ya. Ya Oso'yu oyundan attı ya.
Tek alırım abi sıkıntı yok.
Allah'ın o. Tamam tamam.
Aldım bile.
Oso oynuyor. Oso hadi Arda oynuyor.
Oğlum beni araya sıkıştırdılar lan. Oğlum. Nazi patates ederler.
Zıplaya zıplaya alıyor ya.
Tamam o zaman 90'la 90'a 1 vs 1 90'a tek tek atsın.
Tamam dostlar teke tek atsınlar.
Hadi gel.
Hadi hadi. Teke tek atın hadi.
90 tek 1 1 vs 1 1 vs 1 atıyorum.
Hadi.
Kadir bak vurma ha.
Tamam tamam valla vurmuyorum. <laughs> Dikkat et bak vurma. Arda burada oğlum ben ne koyayım?
Ben gelemeyecek miyim şimdi?
Arda burada.
Söyleme lan.
Abi öyle bir şey mi var ya? Arda pi Allah seni kahretmesin.
Yok ayıp ayıptır oğlum, söyleme lan, niye söylüyorsun?
Arda burada burada. Arda burada Arda burada Arda burada. Geri çekilmiyor. Geri çekiliyorsun lan oğlum. Arda.
Aldın onu oğlum.
Arda burada Arda burada. Arda çıkıyor lan. Adam adam. Osman videoda sessiz.
Söyleme lan, niye söylüyorsun?
Abi söylemek zorundayım. Osman sen şu an video dışısın. Kamerayı niye kapattın koy.
<laughs> Tamam.
Arda burada Arda burada oğlum. Aferin aferin. <laughs> Aslan abim ne yapsan Zeynel abi? Tamam ulan seni tavalayacağım tamam yok. Arda burada oğlum. Alırsan Arda canın az oğlum pikleme.
Ya canı
Pikleme!
O.
yok. Onda canı yok. <laughs>
İyiler iyiler bak.
Şurada.
Baksana.
Emülatör çok fark ediyor.
Abi olmaz böyle ha. Bak ben VS'yi tekrar istiyorum.
Kadir.
Vallahi abi bunlar bir tık sıkıntı. Siz daha sıkıntı gerçi.
Ben VS'yi tekrar istiyorum abi.
90 her 90 her türlü alırız oğlum.
Baksa attığı vuruşa bak. Ay, Kadir abi ben nasıl yeneyim bu çocuğu?
Abi, bu çocuğu yenemezsin. Bu çocuk harbi sıkıntı oynuyor.
Baksana.
Abi ben tekrar istiyorum VS'yi.
Osman bir dakika. <laughs> Silah çekiyorum Zeynel abi geri kaçıyor. Kur'an-ı Kerim sıkmıyorum lo. Kur'an-ı Kerim dedim. <laughs>
Evet tamam.
Zeynel abi bana güvenmiş. <laughs> Abi
Helal sana oğlum.
oğlum Ardo rezil ettin bizi. Ardo nasıl kayayım? İki tane canlı azaltayım. <laughs> Zeynel abi yanımda tetikte de silah çekmiş bu an.
Ya abi tek yaptığı şey açı beklemek ya.
Helal sana abim.
Oğlum Ero yavaş oyna oğlum.
Oğlum bana...
Abi sen de galiba Ero'nun suçuydu. O burada burada burada. Burada burada Ardo. Ananı avradını.
Evet.
Oğlum bana sıkıyorsan.
Oy.
Bana sıktı abi bana ne? Bak bana sıktı ama. <laughs> Arda bu çocuk biraz sıkıntı ya. Abi bunlar yatmıyor kalkmıyor ki yiyem oynuyor. Ananı avradını. <laughs> Arda hadi. Arda hadi. Bir şey al berabere. Arda bir de çal. Çabuk oğlum 5 saniye var. Çakal. 3. 3 3 3 3.
Hayır.
Yapma ya.
Canı bir ya.
Ya yapma ya. Püh.
Ya ben bilmiyorum bu videoda nasıl yakaladı ya.
Neyse abi yeter ya bu kadar. Ben gidiyorum.
Tamam hadi kaybol, hadi kaybol.
Hadi hadi gittim ben.
Hadi kaybol saatim yukarı. Bu nedir ya? Vallahi adamlara mahcup olduk ya. Ama o sonun internete gitmeyeydi şey. O saat hesabına Kur'an tabi girmeyeydi var ya. O sonları patates ederdi. Selam aleyküm.
Yine patates, yine patates oldun.
Abi yanlış anlama, bizim arkadaşı oyundan atmayaydılar. Si patates ederdiler. Elinize kolunuza sağlık yine.
Oğlum yanlış anlama, 7 kere sadece sen vurmuşsun bizi.
<laughs> Abi sen de beni ilk de vurdun.
<laughs> Yenilmeye doymuyorsun.
Ağlay yenilmelere doymayan bir ayı Kadir.
Bizden başka bir isteğin var.
Abi elinize kolunuza sağlık. Kendinize çok çok iyi bakın abi. Ero oğlum seni yazdım bir kenara oğlum.
Canımsın.
Sen de abim.
Seninle bizim Memo'yu vesatıracağım.
Abi sıkıntı yok. Kralı gelsin.
Yok abi ben kapatırım, sıkıntı yok. Neyse abi var bir isteğiniz.
Tamam öpüyorum seni Kadir, Allah'a emanet.
Eyvallah abi. Ero görüşürüz. Eline koluna sağlık. Çakal seni yakalayacağım oğlum. Seni sokakta yakal.
Görüşürüz abi.
Seni oğlum Diyarbakır'da yakalamayayım.
Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi gidelim gidelim.
<laughs> Görüşürüz abi.
Hadi gidelim hadi gidelim. Gençler çocuk çok tehlikeli oynuyor valla. O soyu Ardo'yu çağırdım da fayda etmedi oğlum. Ben sana harbi söyleyeyim. Gerçi o soyu oyundan attılar. Neyse gençler böyle bir video oldu. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.